الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين billâhirrahmânirrahîm, süllü nefsin zâibetü'l-mevzi, sümme ileyne tövbe cehûd. Sadakallahüme azîm. Muhterem Hazırım, Rab'l-âlemin öncelikle tutuş olduğumuz vakit namazını, inşallah ve biraz sonra eda edeceğimiz cenaze namazını da dergâh hizmetinde kabul edelim. Rab'l-âlemin gerçek manada kendisine kul, Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hakiki manada ümmet olabilmeyi, Efendimiz'e sıratı doğruluktan, iyilikten, güzellikten, hayırdan, hasenattan hiçbir zaman ayırmasın. Hakkı hak bir her daim, hakka tabi olabilmeyi, batılı da batıl bir her daim, batıldan istinab eden, yüz çeviren kullarından olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. <laughs> Cenab-ı Allah şu anda musallâh hazır bulunan merhumada gani gani rahmet eylesin, merhamet eylesin. Geride bırakmış olduğu yakınlarına da bu vesileyle sabırlar ihsan eylesin. Sözlerimizin başında okumuş olduğumuz ayet-i Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Her nefis mutlak surette ölümü tadacaktır ve sonunda yine dönüşünüz bize olacaktır. Rabbimizin bu emri bir kez daha tecelli etmiş olup, merhum Abdullah Uysa bu dünya hayatındaki ömrünü tamamlayıp baki olan ahiret yurduna bir eylemiştir. Cenab-ı Allah tasiratlarını affeylesin. Seyyatlarını hasenata tebliğ eylesin. <laughs> cennetiyle, cemaliyle kendisini cümlemizi ve cümle geçişlerimizi cümlemesi böylece haş gücen eylesin, şerref kılsın. Bizlerden bir son görev olarak, son bir vazife olarak kendisi bir şahadet, bir helallik beklemektedir. Merhumu dünya hayatında özellikle tanıyan, bilen kimseler olarak Nasıl derim. Allah razı olsun. Müslim'e derim. Allah razı olsun. Mümin, muahid, salih bir kimse olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi <laughs> maddi ve manevi amellerinizin helal ediniz. <laughs> helal ediniz. <laughs> Allah <Helal ediniz. gülüyor> Bir tek daha helal ediniz. <gülüyor> <gülüyor> Rabbim bu güzel müjde ve ellerinizdeki derdinizde kabul eylesin. Merhumun ruhu için, bütün önümüzlerimizin ruhları için bilhassa Allah'ın rızası için el fatiha Allah'ın rızası için El-Fâtiha. Allah'ın rızası için El-Fâtiha. Allah'ın rızası için الله اكبر

مال الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة فمما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا غبت للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bizlere nimet veren ul Allah'ın kapına geldik. Dergahına sınıyoruz. Bizleri affeyle, dualarımızı kabul eyle. Biliyoruz sana bakacak, yüzümüz sana kaldıracak elimiz yoktur. Bizler çok hatalar ve kusurlar işledik. Ama sen Rahmansın, Rahimsin, affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle, dualarımızı kabul eyle. Bizleri kendine kul Habibin ümmet eyle, umduklarımıza nail korktuklarımızda nemin eyle. Amin. Bizleri Peygamber Efendimiz'in şefaatine nail eyle. Amin. Ya Rabbi bizleri Kur'an-ı Kerim'in nurlu yoldan ayrım, onu hakkıyla anlayıp hayatında tatbik edenlerden eyle. Amin. Ya Rabbi çocuklarımız edeple, ahlaklı fazileti anasına, babasına, hocasına saygı gösteren, Allah'ına, peygamberine hürmet eden, vatanına, milletine sahip çıkan ibadet taatine devam edenlerden eyle. Amin. Ya Rabbi, fakirlik gelmeden, zenginliğin, ihtiyarlık gelmeden, geçtiğin hastalık gelmeden, sıhhatin kıymetini bilenlerden eyle. Amin. Ya Rabbi, bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza ile Dertlere deva, borçlara, hastalara şifalar ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, din, vatan, hak ve hakikat için bizlerin güvenliği için canlarını ortaya koyan güvenlik güçlerimizi her türlü tehlikeden, beladan, musibetlerden muhafaza ile. Kahraman ordumuzu havada, karada, denizde her daim mansur ve muzaffer eyle bizden ezan dindirtme, gök kubbeden bayrağımızı indirtme. Biz yer vatansız, gönüllerimizi imansız bırakma. Kıyamete kadar kalacağını vaat ettiğin din İslam'ı bin ülkemize payidar eyle. Ya Rabbi okunmuş olan Yasin-i Şerifi, Sure-i Celil'leri, Salavat ve yine okunan Kur'an-ı Kerimleri, Hatmi Şerifleri hata ve noksanlarla derge izzetinde kabul eyle. <laughs> ah. Onlardan hasılan sevabı evvelen bizzat, Seyyidül Kainat-ı Serveri, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ruhlarını hediyeledik ve asıl eyle ya Rabbi. Onlardan hasıl sevabı ilk insan, ilk peygamber. Hz. Adem aleyhisselamdan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gelip geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarını hediyeledik ve asıl eyle. Onlardan hasıl sevabı Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştırmış. Sahabenin, tabinin, tebevü tabi tabinin, tescillerin, müştehiklerin, haddislerin ve bir cümle geçmiş hocalarımızın da ruhlarına hediye edildik ya Rabbi. Amen. Onlardan hasıl olan sevabı, bin vatan, hak hakikat için canlarını seve seve vermiş bütün şehit ve gazilerimizin, şanlı ecdadımızın da ruhlarına hediye edildik ya Rabbi. Amen. Onlardan hasıl olan sevabı, da bulunan cemaatimizin de aileden dinareti intikal etmiş, ana, baba, evladı, uyar akrabayı ruhlarını hediyeledik ve asıl ile Onlardan hasılan olan sevabı biz bilhassa merhum Abdullah Uysal kulunun ruhuna hediyeledik ve asıl ile yarabbi. Kabirli pür nur makamını cennet eyle, kabirli cennet bahçelerinden bir yer eyle cehennem çukur olmaktan azad eyle. Ya Rabbi dünyada çekmiş olduğu sıkıntıları, kederleri, hastalıkları, Günahlarına kefaret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlardan hasılan sevabı yine uysal ailesinden ahirete irtifal eden bir cümle geçmişlerinin de ruhlarına hediye edip ve hasil eyle. Hablerine evet. kül nur, vatanlarına cennet eyle. Ya Rabbi merhum kulunu men rabbüke ve madinüke ve nebiyyüke suallerine kolay cevap vermeyi muktedir eyle. Evet. Ya Rabbi bizler de bu dünyadan ahirete göç ederken son nefeslerimizde buyurun ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Rasulü diyerek cennet kafamayı cümlemize cümle Muhammed'e nasip eyle.